Merhaba. Bu videoda bir üçgende açıortay sorusuna beş farklı çözüm yapacağız. Ee, ilk çözümle başlayalım. A B C herhangi bir üçgen. A D gördüğünüz gibi açıortay altmış derece altmış derece diye bölmüş. A D uzunluğu dört, A C altı ise B D uzunluğunu bize soruyor. Şimdi burada e, açıortayı, iç açıortayı burada kullanamazsınız. Yani burada e, mesela şu uzunluk yok, bu uzunluk yok ve burası da bilinmediği için iç açıortay teoremi kullanamayız. E, dış açıortayı kullanacağız. O da şu şekilde. E, ben A C doğrultusunu şu şekilde dışarıya doğru uzatırsam şuraya. Şurası da gördüğünüz gibi doğrusal yaptığım için buraya da altmış derece kaldı. E, gördüğünüz gibi buradaki A B uzunluğu e, A B, A D C üçgenine göre ne olmuş oldu gördüğünüz gibi? A D C dik üçgenine göre bir dış açıortay oldu. E dış açıortay olduğuna göre dış açıortay teoremini kullanırsanız o da şu şekildeydi. Dış açıortaydan başlıyorsunuz. Yani dördün altıya oranı gördüğünüz gibi x'in tamamına oranı olmuş oluyor. E buradaki e, dış açıortay teoremini yazdığınız zaman ne olmuş oluyor? dördün altıya oranı gördüğünüz gibi B D'nin B D'nin B C'ye oranı olmuş oluyor. E, B D bölü D C oranı gördüğünüz gibi e, iki bölü üç oranı olarak geldi. Yani B D uzunluğuna iki K derseniz B C uzunluğu üç K olmuş olur. O zaman ben burada B D uzunluğuna iki K diyorum. B C uzunluğu üç K olduğu için burada ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi? K değeri kalmış oluyor. Şimdi bundan sonra ben K'yı bulursam veya iki K'yı sorduğu için K'yı bulmam gerekiyor. E buradaki A D C üçgeninde şurası altmış derece olarak verildiği için ne yapacağım? altmış derecenin karşısına dik atarak K'yı hesaplayabilirim. E yap-, hesaplayalım. O da şu şekilde e, ben K'nın e, D'den altmış derecenin karşısına bir tane dikme indiriyorum. Burası gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgeni oluyor. Şuraya da H dersem A D H üçgeni otuz altmış doksan üçgeni. O zaman otuz altmış doksan üçgenine göre doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı gördüğünüz gibi iki, altmışın karşısı da gördüğünüz gibi burası iki kök üç olmuş oluyor. O zaman A C uzunluğu toplamda altı olduğu için bu H C uzunluğuna da dört kalmış oluyor. Son olarak da şunu yapıyorum. Yani buradaki D H C üçgeninde Pisagor yaparak K'yı hesaplayacağım. D H C üçgenine göre Pisagor yazarsam K'nın karesi eşittir iki kök üçün karesi artı dördün karesi gelmiş oluyor. Bu ifadeyi de açtığınız zaman K'nın karesi eşittir iki kök üçün karesi on iki, dördün karesi on altı, on iki artı on altıdan yirmi sekiz oluyor. K kare yirmi sekiz ise K buradan e, kök yirmi sekiz yani iki kök yedi olarak bulunur. Bize x'i soruyor. X de gördüğünüz gibi soruda iki K olduğu için iki ile çarparsam dört kök yedi olarak bulunmuş olur. Evet, birinci çözümümüz bu şekildeydi. İkinci çözüm. İkinci çözümde de farklı bir şey deneyelim. O da şu şekilde. Ee, yine dış açıortayla başlayalım. Devamını farklı yapacağım. Ee, A C doğrultusunda yine ben bunu uzatıyorum. Şuradaki B D ile D C oranını bulabilmek için yine dış açıortay teoremini kullanacağım. Burası yine altmış dereceydi. Şurası A B uzunluğu gördüğünüz gibi şuradaki A D C üçgeninin dış açıortayıydı. E dış açıortay teoremini yazdığınızda yani ne oluyordu? dördün altıya oranı Yine söylüyorum, x'in tamamına oranına eşitti. E buradan ne gelmiş oluyor gördüğünüz gibi? dört bölü altı eşittir B D bölü D C oranı gelmiş, B D bölü B C oranı gelmiş oluyor. B D'nin B C oranı iki bölü üç oranı olduğuna göre ben B D uzunluğuna iki K dersem B C uzunluğu üç K. Yani ben B D'ye X'e iki K dediğimde burası yine K'ydı. Şimdi iç açıortayı kullanabilirsiniz. A D gördüğünüz gibi iç açıortay. İç açıortay teoremini kullandığınız zaman da ne oluyor gördüğünüz gibi? Bakın A B'nin altı oranı neye eşit? Tabanların oranı. Yani iç açıortaydan kolların oranı tabanların oranına eşittir. Buradan da ikiye bir oranı olduğuna göre bire iki oranı varsa A B de burada gördüğünüz gibi e, altının iki katı e, on iki olarak bulunmuş olur. E, A B uzunluğunu on iki, on iki olarak buldum. Onu burada yerine yazıyorum. Burası on iki. Daha sonra şuradaki taradığım üçgende yani A B D üçgeninde kosinüs teoremi yapacağım. E, kenarlar belli, aradaki açı belli. X'i soruyor. Kosinüs teoremi yazarsam devam edelim. E, A B D üçgenine göre kosinüs teoremi yazdığınızda x'in karesi eşittir on ikinin karesi artı dördün karesi eksi iki çarpımında kenarların çarpımı yani on iki çarpı dört çarpı kosinüs altmış. E, kosinüs altmışın değeri de bir bölü iki olduğunu biliyorsunuz. E, orada düzenlemeler yaparsam kosinüs altmışın değeri bir bölü iki. Sonra tüm ifadeleri düzenli bir şekilde yazdığınızda yani açarsanız on ikinin karesi yüz kırk dört, dördün karesi on altı. Buradaki ikiler birbirini götürüyor birer tanesi. Yani şu şekilde şuradaki ikilerden birer tane değerler birbirini götürmüş olsun. Geriye kalan ifadeleri de açtığınızda ne gelmiş oluyor? Eksi on iki çarpı dörtten çarparsanız kırk sekiz oluyor. E, tüm ifadeyi düzenlediğinizde x kare eşittir yüz kırk dört artı on altı yüz altmış, yüz altmıştan kırk sekiz çıkarırsam yüz on iki oluyor. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda x buradan kök yüz on iki olmuş olur. E, kök yüz on ikinin değeri de e, yüz on ikinin çarpanları e, dörde bölünüyor. Hatta bir daha dörde bölünüyor. on altı çarpı yedidir. Ben direkt yazıyorum burada. Kökü ne yaptı buradan? on altı çarpı yedi olmuş oluyor. on altı çarpı yedinin karekökü de ne yapmış olur gördüğünüz gibi? dört kök yedi olarak çıkmış olur yine. Yani x değeri yine dört kök yedi olarak bulunmuş oldu. İkinci çözümümüz de bu şekilde olsun. Üçüncü bir çözüm. Üçüncü bir çözüm olarak da şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, gördüğünüz gibi burada altmış dereceler var. Bu altmış dereceleri kullanabilmek için şöyle bir şey deneyeceğim. D noktasından A C'ye bir tane paralel çekiyorum. D noktasından A C'ye gördüğünüz gibi bir tane paralel çektim. Yani buraya da E noktası diyorum. E gördüğünüz gibi paralel çektiğime göre burada Z kuralına göre şurası da altmış derece olur. Z kuralına göre. altmış altmış olduğuna göre buradaki A E D üçgeni gördüğünüz gibi eşkenar üçgen olmuş oldu. Eşkenar üçgen olduğuna göre bu üçgen buralardan olmuş oluyor gördüğünüz gibi dört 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 olmuş oluyor. Yani bu üçgen gördüğünüz gibi bir eşkenar üçgen oldu.
E ondan sonra ne yapıyorum? Eşkenar üçgen olduğuna göre kenarları dört olarak yazdıktan sonra paralellik yardımıyla, yani ben burada E D'yi A C'ye paralel yaptığıma göre burada bir temel benzerlik oluştu. Yani ben şu uzunluğa B E uzunluğuna A dersem temel benzerlik yardımıyla A'yı hesaplayabilirim. Yani temel benzerliği yazarsam A'nın tamamının oranı dördün altı oranı. Buradan A'yı hesaplayacağım. Yani ne geliyor gördüğünüz gibi? A'nın tamamına oranı, yani A bölü A artı dört eşittir dört bölü altı oluyor. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız ne geliyor? altı A eşittir dört A artı on altı yapıyor. Buradan pardon dört A aynen doğru yazmışım. on altı oluyor doğru. iki A on altı ise buradan da A yine sekiz olarak bulunuyor. Bir problem yok. A buradan sekiz. A'yı sekiz olarak buldum. E, o sekiz değerinde yerine yazıp şunu kullanacağım. Burası altmış derece olduğuna göre gördüğünüz gibi şuradaki açı yüz yirmi derece oluyor. Aynı şekilde buranın da A'nın sekiz olduğunu buldum. Buradaki B E D üçgeninde yine kosinüs teoremi yapabilirsiniz. Ama bu sefer farklı olsun. Şöyle bir şey yapalım. B E D üçgenini yine ben buraya çiziyorum. Gördüğünüz gibi o üçgeni yine buraya çizmiş oldum. Şurası dört santimdi. Şurası sekizdi. Şurası da yüz yirmi derece idi. Biz bunu bulmaya çalışıyoruz. Yani şuradaki B D uzunluğu X'i bulmaya çalışıyoruz. E ondan sonra ben şöyle bir şey yapacağım. yüz yirmi derece özel bir açı olduğuna göre yüz yirmi derece dışarıya doğru uzatırsam altmış derece olur. Onu isterseniz böyle uzatın, isterseniz böyle. İki sayı da sekiz ve dört çift olduğu için bir problem çıkarmaz. E ben şöyle yapacağım. Buradan uzatıyorum. Şu B'den buraya bir tane dikme atıyorum. Şuraya da H dediğimde B H E üçgeni gördüğünüz gibi şurası altmış derece olduğu için otuz altmış doksan üçgeni oldu. E otuz altmış doksan üçgenine göre doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da gördüğünüz gibi dört kök üç olmuş oluyor. Daha sonra B H D üçgenine göre Pisagor yapacağım. Oradan x'i hesaplayacağım. Yani H D uzunluğu gördüğünüz gibi sekiz. Burada Pisagor yazarsam x kare eşittir dört kök üçün karesi artı sekizin karesi. E bu ifadeyi de açtığınızda x kare eşittir dört kök üçün karesi kırk sekiz. sekizin karesi altmış dört. altmış dört artı kırk sekiz yine x kare eşittir buradan yüz on iki oldu. yüz on ikinin karekökünü de az önce bulmuştuk zaten. X buradan yine direkt dört kök yedi olarak bulunmuş olur. Evet, üçüncü çözümümüz de bu şekildeydi. Dördüncü bir çözüm olarak da şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi bu sefer de şöyle yapalım. Buradaki A D doğrultusunu şu şekilde paralel olacak şekilde bakın. A D'yi aslında şöyle uzatıyorum biraz bir miktar. Şuraya da E noktası dersem şu geldiği noktaya. Şuradaki A E C üçgeninin eşkenar üçgen olacak şekilde uzatıyorum yani. Ben burada böyle bir parça uzattım. Bu A E C'yi eşkenar üçgen olsun diye uzattım. E zaten eşkenar üçgen olduğuna göre burası altmış derece oldu. Hatta ne olmuş oldu? A B ile E C'yi paralel yapmış oldum ben. Şuradaki uzunluklar da birbirine paralel oldu. Gördüğünüz gibi bu üçgeni eşkenar üçgen yapmış olduk. Eşkenar üçgen olduğuna göre bunun kenarları eşit oldu. Yani A C uzunluğu altı ise burası da altı. A E de altı. O yüzden buraya ne kaldı gördüğünüz gibi iki. Buradaki A B uzunluğuyla E C uzunluğu birbirine paralel olduğuna göre gördüğünüz gibi burada böyle bir tane kelebek benzerliği oluştu. E bu kelebek benzerliğine göre ne oranı var?
E, burada ikiye dört oranı var. Yani bire iki oranı var. O zaman ben şu uzunluğa, yani ikiye dört oranı olduğuna göre kelebekten şu uzunluğa ben K dersem X uzunluğu burada gördüğünüz gibi ne olmuş oluyor? iki K. Yani ben K'yı bulabilirsem olay bitmiş olur. E, o K'yı da nereden hesaplayacağım? E, buradaki A D C üçgeninde gördüğünüz gibi altmış derece var. dört var, altı var. İster kosinüs teoremi yapın, isterseniz dik yapın. Bu sefer de dik atarak çözelim. E, C noktasından A D'ye doğru bir tane dikme atıyorum ben. E, burada bir özel üçgen olsun diye. Yani altmış derecenin karşısına bir tane dik atıyorum burada. E, zaten eşkenar üçgen olduğu için tabanı ortadan böler. O yüzden ne oldu? Şu noktaya da H dediğimde A H C üçgeni otuz altmış doksan üçgen oldu zaten. E, doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı gördüğünüz gibi burası üç olmuş oluyor. otuzun karşısı üçgen kendi, e, üç olduğuna göre altmışın karşısında ne olmuş oldu gördüğünüz gibi üç kök üç. Zaten şu uzunluğda ne kalmış oldu? bir kalmış oldu. En son şu üçgen oluştu gördüğünüz gibi. D H C üçgeni. Buradaki D H C üçgeninde ben Pisagor yapacağım. O Pisagor'u yaptığınızda da K'yı buluyorsunuz. Yani K kare eşittir birin karesi artı üç kök üçün karesi olmuş oluyor. E bu ifadeyi de düzenlediğinizde K kare eşittir. Gördüğünüz gibi bir artı yirmi yediden yirmi sekiz oldu. K kare yirmi sekiz ise K da buradan iki kök yedi olarak bulunur. E, K iki kök yedi olduğuna göre X eşittir iki kök yedi, iki K olduğu için e, iki katı dört kök yedi olarak yine bulunmuş olur. Evet, bu çözümümüzü de bu şekilde yapmış olduk. Yani bir kelebek benzerliği kullandık. Buna dikkat. Beşinci ve son çözümümüz. Beşinci çözümde de şöyle bir şey düşüneceğim ben. E, bu sefer de e, şuradaki A B uzantısını dışarı doğru uzatıp A D'ye paralel çekeceğim. Yani ben A B uzantısını şöyle uzatıyorum bir miktar. A D'ye paralel olacak şekilde şöyle bir çizgi çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle bir tane doğru çektim. Şu uzunluğa yine ben noktaya da E noktası demiş olayım. Gördüğünüz gibi buradaki A D ile E C'yi birbirine paralel yaptım. E bunlar birbirine paralel olduğuna göre burada e, yöndeş açılardan şuradaki açı altmış derece olduğuna göre bu açı ile bu açı aynı. Yani burası da altmış derece olmuş oldu. E zaten altmış altmış yüz yirmi burası da altmış oldu. Dolayısıyla A E C üçgeninde gördüğünüz gibi bir eşkenar üçgen olur. Yani buralarda altışar santim olmuş oldu. E buradaki A D ile E C paralel olduğuna göre B C üçgenine göre yine bir temel benzerlik oluştu. Yani ben şu uzunluğa A diyerek yine ben A'yı hesaplamaya çalışacağım. Onu da şöyle yapıyorum. Dikkat. Şu altının tamamının oranı dördün altıya oranı. Buradan A'yı hesaplıyorsunuz temel benzerlikten. Yani şuraya yazıyorum. A'nın A artı altıya oranı neye eşit gördüğünüz gibi dört bölü altıya. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığınızda altı A eşittir gördüğünüz gibi dört A artı yirmi dört oluyor. Buradan iki A on iki, A da buradan gördüğünüz gibi iki A yirmi dört, A buradan on iki olmuş oluyor. A'yı on iki olarak buldum. A'yı on iki olarak bulduğuma göre o on ikiyi de yerine yazarsam, yani şu uzunluk gördüğünüz gibi on iki oldu. Şimdi bundan sonra orası on iki, burası altmış derece, burası dört. Yine bu A B D üçgeninde kosinüs teoremi yapabilirsiniz ama yine farklı bir çözüm olsun diye ben şunu yapıyorum. A D'yi bir miktar uzatıp B noktasından buraya dik atıp bir otuz altmış doksan üçgeni burada oluşturuyorum. Yani şu noktaya dik dedim. Şu geldiği noktaya da H demiş olayım. Ne oldu? B A H üçgeni gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgeni olmuş oluyor. E, otuz altmış doksan üçgenine göre de değerleri yazarsam olay burada biter. Yani B A H üçgenine göre doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı. A H altı ise A D dört olduğu için buraya iki kalır. E, otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı da burası altı kök üç olmuş olur. O yüzden şurada da gördüğünüz gibi bir dik üçgen oluştuğu için ben burada Pisagor yapacağım. E, taralı dik üçgene göre Pisagor yaptığınızda ne gelmiş oluyor gördüğünüz gibi? Yapalım Pisagor'u. X'in karesi eşittir altı kök üçün karesi artı ikinin karesi oluyor. Bu ifadeyi de düzenlediğinizde x kare eşittir otuz altı çarpı üçten burası yüz sekiz yapıyor. ikinin karesi dört yaptı. Yine x kare eşittir gördüğünüz gibi yüz on iki oldu. yüz on ikinin kökü de zaten yukarıda da bulduğumuz gibi diğer sorularda dört kök yedi olarak bulunmuş olur. Evet. E, bu çözümle bütün e, soruları, çözümleri bitirmiş olduk. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bu çözümlerin videosunu, e, P D F'sini de ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da indirip inceleyebilirsiniz. E, beşinci çözümümüz ve dördüncü çözümümüz bu şekildeydi. İkinci çözüm, üçüncü çözüm, ikinci çözüm bu şekildeydi ve birinci çözüm de bu şekildeydi. Evet, bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.